Arkadaşlar merhaba. Bir tane beş yüz T L'lik kral tacı kazıyoruz. Evet, dört simge de ayrı. İkinci sırada boş. Üçüncü sırada boş. Burada üç tane elmas varmış. Dördüncü sırada boş. Üç elmas, bir altın. Evet, üç tane elmas var bakalım burada. İkinci sıra boş. Üçüncü sırada boş. Sadece burada bir elmas, bir de bu sıra. Zaten taç gelmez. Evet, buralarda ikramiye bulamadık. Bonuslara bakacağız. Genelde de çıkmıyor. Bir tane beş yüzlük kral tacı kazıdık arkadaşlar. Boş çıktı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.